Çok da heyecanlıydı. Merhaba Yüksel Aksu.
Merhaba, iyi yayınlar Yavuzcuğum. Nasılsın?
Teşekkürler. Valla ben iyiyim. Senin de sesin iyi geliyor. İyi bir başlangıç herhalde, değil mi Yüksel?
Rahatladım. Vallahi bilmiyorum şeyi, bir şeyler bir haftaya falan belli olur ama ben hani doğum yaptım. Çocuk da sağlıklı oldu. Çok şükür.
Ya ben çevreme bakıyorum yani benim oğlum 12 yaşında bu filmden bahsediyor. Kızım 20 yaşında bu filmden bahsediyor. Babam geçen gün böyle bir film varmış dedi. Yani yaş olarak baktığında da çok geniş bir yaş yelpazesinde ilgi çektiğini görebiliyorum. Tabii
Ya o sevindirici, evet. Çocuklardan yaşlılara kadar tuhaf bir şekilde bayağı sevindim ya bu söylediğine de. Ben de öyle feedbackler alıyorum.
çok çok iyi bir şey tabii. İnşallah çok da başarılı olacak. Çünkü ciddi bir emek de var işin ucunda, onu görebiliyoruz.
Çok çalıştık, çok koşturduk Yavuz.
Sen çok <laughs> çok da <laughs> İnşallah hepsini cebine koyarsın geriye.
Çok da para harcadık. Mahvolduk. Mahvolduk seyircilere. İnşallah, inşallah.
Bugün nasıl başladı, bir bilgi alabildin mi?
Yok. Özellikle almıyorum ki uğur kaçmasın. Biz esnaflıkta öyle öğrendik. İş biter, para öyle sayılır.
<laughs> Doğru.
Akşam.
Kasaya önceden bak.
Bugün biz dün akşam İzmir galasındaydık. Ege galası.
Evet. Döndün mü İstanbul'a?
İzdiham oldu. Sağ olsunlar Egeliler acayip misafirperverlik yaptılar. Bugün şimdi Maltepe'ye gidiyorum. Kanyon dışında bir de orada alternatif gala gibi, farklı bir gala gibi bir şey yapıyoruz.
Gala yapacaksınız.
Yarın Konya, Mersin, ertesi gün Bursa, Anadolu turuna başladık şimdi. Oyunculu gösterimler, işte kısa söyleşiler falan yapıyoruz.
Harika. Şimdi ben bu tip işlerde, aslında yapılan bütün işlerde şöyle bir unsura çok özel önem veririm. Yani çalışanlar eğer sonuç o süreçten mutlularsa ürün de mutlaka iyi çıkıyor diye.
Ben de ona inanırım.
Görebildiğim kadarıyla evet.
Ekibin sinerjisi, evet, ekibin sinerjisi kokuyu yayar.
Evet, şimdi baktığın zaman Cem Yılmaz'ın da çok böyle eğlendiğini ve keyifle filmi anlattığını gördük. Diğer oyuncular da aynı şekilde, sen de aynı şekilde. Umarım aynı o enerji filmin gösterildiği zamana da yayılır. Bu arada ezan başladı, sen de dışarıdasın herhalde.
İnşallah.
Fazla da tutmayalım. Çok teşekkürler Yüksel.
İskeledeyim.
İskeledesin.
İskeledeyim. Önce bir Aziz Allah de, önce bir Aziz Allah de, ondan sonra kapat abi hemen.
Karşıya geçiyorsun.
Dur.
Ben onu söyledim içimden Yüksel, sen de devam et.
<laughs>
<laughs> Peki, teşekkürler, başarılar tekrar.
Kolay gelsin. İyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkürler.
Sağ olasın.
Sağ olasın.
Sağ ol.